Oh. Vallahi ne güzel düşünmüşsün hayatım ya. Hiç yapmamıştık böyle bir şey.
Unutmuşsun. Biz daha önce de yemeğe gelmiştik buraya.
Hiç unutur muyum onu? Sen benim kız arkadaşım olur musun? Ne oldu? Ne? Niye ağlıyorsun? Ağlamasana. Ne oldu?
Yo, ağlamıyorum ki. Yani ben böyle bu kadar mutlulukla ne yapacağım hiç bilmiyorum. Kalbim şu an nasıl atıyor biliyor musun? Böyle güm güm yani böyle dışarı fırlayacakmış gibi. Kız arkadaşım olur musun demiştin bana.
Hayatımda sorduğum en doğru soruymuş. Yok yok pardon. İkinci soru.
İlki ne?
Benimle evlenir misin?
Kesinlikle. Şey hatırlıyor musun? O gün benim yanağımdan öpmüştü. Çok mutlu olmuştum ben. Yani imkansız bir hayalin gerçek olabileceğini gördüm o gün ben. Şimdi de ikinci hayalim gerçek oluyor. Yani hem böyle çok korkuyorum hem de çok sabırsızlanıyorum. Değişik bir şey.
Ben de. Sanki şey gibi olacak böyle. Bir anda büyü vereceğiz sanki, değil mi? Sana da öyle geliyor mu?
Yani artık böyle bir ailenin çocukları değil de büyükleri olacakmışız gibi. Sence de ablam iyileşir mi o zamana kadar?
Benim hiç şüphem yok. Sen varsın çünkü. Bak, her şeyin bir sebebi varmış. Görüyor musun Gülben? Bugüne kadar ablan sana ablalık yaptı hep. Şimdi senin ona ablalık yapman gerekiyormuş.
İyi de izin verse, yani bir izin verse, bir böyle beni yanına alsa ben ona ablalık değil annelik bile ederdim. Vallahi neler yaparım. Böyle onu pamuklara sararım. Çocukluğunda göremediği şefkati gösterirdim ben ona. İşte bir izin verse Esat neler yapardım.
Biliyorum canım, biliyorum.
Yakalayamazsın beni. Gel buraya, yakalayacağım seni. Yakaladım. Esat şuna baksana. Çok tatlı değil mi? Bizimki de böyle olur değil mi?
Bizimki bal olur, bal. Bizimkinin annesi şöbiyet çünkü.
Ne?
<laughs> Tabii.
Şöbiyet mi?
Şöbiyet tabii.
Kim şöbiyet, ben mi?
Evet.
Peki ne? Ceviz değil mi?
Fıstıklı.
Bir daha bana öyle şeyler şey yapma.
<laughs>
Fıstıkları fıstığı falan unutma yani. Rica ederim.
Aa, unutmam artık, tamam.
İyi tamam öğrenmişsin.
Ay! Ay! O ne? Ay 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 ay. Allah'ım her yeri yağ oldu, ağzı gözüm.
Bir şey olmaz. Çocuk o, annesi temizler şimdi.
Ay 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 ay. Yok yok. Allah, ketçap oldu ağzı burnu. Dur sen, ben bunu halledeceğim şimdi.
Ne yapıyorsun?
Kurur. Yağ kurur. Saçını sürecek o elinle her yerine sür.
Dur.
Böyle olmaz.
Hayır.
Ben geliyorum hemen.
Gülben karışma sen.
Bekle beni, geliyorum.
Bak gerçekten.
Geliyorum. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Şey şöyle vereyim, bununla silin. Ben yardım edeyim yani size. Yemek oldu ya şimdi bakın o şey yazık. Şey olmasın. Ellerinde hep kaldı yağ.
Ee, sağ olun, iyiyiz biz. Değil mi anneciğim?
Ee, tabii tabii de hani şimdi o yağları eline yapıştı, eli saçına sürecek, saçında kuruyacak, zor çıkar yani. Ben o yüzden size yardım edeyim diye.
Ee, siz dert etmeyin, yemek bitince biz halledeceğiz hanımefendi.
Ha, bittikten sonra diyorsunuz yani.
Evet.
Afiyet olsun.
Size de.
Gördün mü Esat? Annesine o kadar ısrar ettim, temizlemedi ya. Temizlemedi ya. Aa! Ay yazık ya. Bu çocuk kesin bitlenir. O ellerle saçını her yerine sürdü. Bitlenecek, bitlenecek.
Ya ne olacak? Çocuk o. Ayrıca ne varmış biliyor musun? Çocukların damak tadı gelişsin diye böyle bir şeyleri elle yemesi önemliymiş.
Ay yok, hayatta olmaz. Ben yani o, bekleyemem yemeğin bitmesini. Hemen temizlerim ben.
Çok ayıp, hayır.
Ne oldu Gülben?
Dil çıkarttı bana. Gördün mü sen de? Yani beni hiç sevmedi. Çocuklar benden nefret ediyor demek ki. Korkuttum onu herhalde. Resmen dilini çıkardı. Ya bizimki de beni sevmezse?
<laughs> Ya olur mu öyle şey, mümkün mü hiç? En çok seni sevecek hatta. Kesin çok kıskanırım ben.
Ama o sevmedi. Niye?
O sevmedi değil, o işte yani dil çıkardı.
Ben de onu diyorum, dil çıkardı.
Ya tamam yani şaka yapmıştır belki.
Öyle mi diyorsun, şaka mı? Gülme ya ama. Çok fena.
Ay hay Allah, çok affedersiniz.
Esat kalk gidelim. Yemek burnumdan geldi yemin ediyorum. Çocuğu sinir stres yaptım ya. Damak tadı gelişmeyecek benim yüzümden. Kalk hadi. Zehir oldu yemek. Hadi kalk gidelim.
Hayır tamam. Sakin ol, sakin ol.